Buhari'nin rivayet ettiği hadis-i şerifte Ebu Hüreyre, insanlığın iftihar tablosundan şunu ifade ediyor. En baş günah. İnna Allaha harrama aleykum ukukal ummahat ve va'del benat. Çizgi ve sırayı takip edin. Bir çizgi var burada. İnna Allaha harrama aleykum ukukal ummahat ve va'del benat ve men'an ve hat ve kerihe lekum qil ve kal ve kasretes sual. Kerihe. Allah katiyen size anne ve babaya karşı serkeşlik yapmayı haram etmiştir. Neden evvel bu? Ve va'del benat sonra geliyor. Kız çocuklarını diri diri gömmek bir vebaldir, büyük bir vizirdir. Fakat Allah Celle Celaluhu haramları sıralarken anne ve babaya karşı baş kaldırmayı başa alıyor, kız çocuklarını öldürmeyi sona koyuyor. İnna Allaha harrama aleykum ukukal ummahat ve va'del benat ve men'an ve hat. İsterse anne baba için, isterse başka yakınlar için olsun. Hep alır alır da verin, ha getirin der. Fakat bir de ver deyince vermez, men eder. Hep gelsin der. Bir de bize ver deyince hep karşı koyar. İşte Allah bunu da haram etmiştir. Alır vermez. İsterler onlara hiç vermez. Anne ve babaya isyan, milletin malını alıp yeme ve bir şey, maun dediğimiz şey istedikleri zaman vermeme çizgisinde zikrediliyor. Yani annesine babasına serkeşlik yapanlar, huzur evi tesellisiyle avunanlar, mahşerde haşrolurken kız çocuklarını diri diri gömmüş insanlarla haşrolacaklar. Milletin malını alıp yiyip vermeyenlerle haşrolacaklar.